Göstereyim mi videoda?
Çünkü bu planın bir parçasıydı.
Gösterebilir miyim?
Yapabiliyor musun öyle?
He!
Wow.
Anam tamamen gösteriyorum tabii.
Yalan söylemeyeceğim, bazı sorunlar var.
Kafamıza tıkanmamız öyle yağ oluyor.
Anladım. Profesörü tespit etmek zorundayım. Parmak izlerini bulmuş bile. Komadan çıktığı anda geldiği açıklıydı.
Neye baksan bunu video çekiyor.
Ve diğer herkesinden.
Evet. 1 2 3 uzaya çıkma videosu. Ben siz yokken bayağı geliştim.
Anladığım kadarıyla oradaki durum pek parlak değil.
Sen şimdilik yapman gerekeni yap.
Şu anda diğer kardeşim kendim.
Ben de buradaki işleri yoluna koyayım. Büyük ihtimalle çadırdan arıyorlardır profesörüm.
Tanrımıza bakın. Bayağı çok bir yan var bir de. Oo, anne bak, bana bak.
Konuya gelmeden önce önemli bir meseleyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bundan sonra size nasıl hitap etmeliyim? Profesör mü? Sergio mu? Yoksa
Ertan tavan oluyor.
Sizin için her zaman profesör olacak. Böyle tanıştık değil mi?
10.000 tane oldu şu 10.000. Neyse.
İlk sevişmenizi hatırlıyor musunuz?
Aldım yerine. Verdi. Roketim bu.
Tabii hatırlıyorum.
Benim roketim bu.
Unutamazsınız değil mi?
Suç binası ve mafya.
700'ü koydum. O bayağıdı. Yeah. Çıkarayım mı?
Başarıyla sonuçlansın ya da sonuçlanmasın,
Bayağı olmuş. Neyse. Şimdi sıkmayayım.
her zaman sevgiyle hatırlayacağım.
Her şeye iyi tarafından bakıyorsunuz. Bu dünyada sizin gibilere ihtiyaç var. Umarım hapisten çıktığınızda tekrar ayaklarınızın üstünde durup ülkenize faydalı biri olursunuz çünkü... Ne?
İlk sevişmeniz tabii ki.
12 yazdım. Bakayım.
Şeyde, kampta bir çadırın içinde.
Bak.
Bu harika.
Şuradaki bir almayacağım.
Hissetmekten gerçekten çok güzeldi. Drone sesleri, ışıklar.
Evet, sanırım haklısınız.
152 var.
Gerisi çok şeydi. Güzeldi.
Aldım mı?
Deneysel ve kısa
Yok almadım. 100 alayım.
Profesör, size bilgi vermek için aradım.
808 kat. Bakayım kaç veren bu.
Orada Selena Oliveira.
O 12'ye iyi. 12'ye iyi geçti.
Yoksa sizi kızdıracak ne söyledi de 72 saatlik gözaltı hakkınızı kullanmadınız?
Kurnazlık yapmaya çalıştı diyelim. Ama anlamadığım bir şey var. Niye rehineler yerine kendi adamlarınızı bırakıyorsunuz?
Hatta bazı anlaşmazlıklar var diyebiliriz. Hepsi bu.
Yolun sonuna geliyorsunuz profesör. Siz de farkındasınız.
İtiraf edeyim, siz kazanıyorsunuz müfettiş ama bu sadece bir çatışma.
Tam çok kadar yapmamız gerekiyor.
Gonzalo ayaklanma olmasına rağmen hala size takılıyor.
Görüyorsunuz zaten.
Bu işte usta.
Benim göstermem gerek yok.
Ya bir türlü sürekli donmadı zaten ya. Anlamadım. Doğru. Bakın izleyin kaç olacak.
Salva. Nasılsın?
Bay bay.
Her şey nasıl gidiyor?
<laughs>
Ayakkabı bağlamanın bu kadar bilgili olacağını hiç düşünmemiştim.
Az sonra uçsak bayağı yükseğe uçacağız.
O morlukları bir an önce baktırman gerek.
Anladın yani.
Belki hemşire iyi gelir.
Hayır,
<laughs>
çok nazik bir öneri.
Aslında sana memnuniyetle bakarım ama bunun bizim evde olması gerek çünkü kızımı görmeliyim ve pek romantik bir randevu olmaz.
Bu akşam için daha iyi bir çözüm yok.
Tamam. Yıllarınızı bir şeyi saplantılı bir şekilde düşünerek geçirince o şey tüm dünyanız olur. Mükemmel bir dünya. Ama artık plan sadece profesöre ait değildi. Hepimize aitti. Ve el birliğiyle onu mahvediyordu. Profesör ilk defa kendini acil hissediyordu. Ve Rakel'in kolları ona sığınılacak en güzel liman gibi geldi. Mümkün olan tek seçenek gibi.
Hadi 800.
Artık sen de rehinesin.
Uuu, dolu.
Ne oldu?
Roket uçsak.
Profesör Gövdesi
Çatı çık.
Niye böyle istesinler ki?
Tokyo'yu polise teslim ettiler. Ben de kendim teslim olacağım.
Ne kadar yükseğe giderseniz o kadar katmanı çıkıyorsunuz.
Ayşe
Bir de oradan da
Sen kaçırdı.
zümrütler kazanıyorsunuz. Birinci yerden para kazanıyorsunuz. Birinci yerde.
Çocuğun ne dediğini duymadın. Bunu atmışlar.
Anne çatıya çıktım bak.
Bunu hayır.
Roketin çatısına çıktım.
Kesin olarak Baksana, bu kadar mı zor ha?
En üstüne bak. Bak annemi de göstereyim.
Wow.
Bu canavarların özgürlük vaat ettikleri halde arkadaşlarımızı hapsettiklerini biliyoruz.
Gösterme.
Seni gösterdim de.
Ve burada bazılarımızı unutup aşağıladıklarını da iyi biliyoruz.
Sana ben göstermedim tabii.
Benim ilişkimi mahvetti. Ve çocuğumun geleceğini mahvetti. Bu cehennemde kalmamız için bize para vaat etmeleri meselesi
Sen var ya Bartu'nun odasında yatakta çek. Onu şimdi sil. Çünkü dizinin sesi çok gidiyor ona.
tamamen yalan. Sadece bir numara. O da bunu doğruladı. Burada daha ne kadar böyle hiçbir şey yapmadan
Bitti.